Yorgun olduğun belli. Keşke beni beklemeseydin.
Bekledim. Şimdi de evine bırakıyorum Özgeciğim. Kapatalım bu konuyu.
Bugün aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Okuldan kaçmıştık ya.
Çok kaçtık. Hangisini söylüyorsun sen?
Hani bizim tepeye çıkmıştık.
Ha, o günü diyorsun. Kızım hem sen hatırlatıyorsun hem de sen utanıyorsun.
Ne bileyim ya.
Alt tarafı yanağından öpmüştüm. Ne var ki bunda?
Tamam Kadir ya.
Evet. Eve gidesin yok galiba.
Yani var da sen de gelirsen bir kahve içeriz. Gel. Gel.
Burada mı içeceğiz kahveyi?
Evin en güzel köşesinde, hadi gel.